Herkese merhaba. Bugün ezber bozan çok acayip bir kontrolcü var elimde. Nacon Revolution beş Pro. Hem PlayStation dört, hem PlayStation beş, hem de P C ile uyumlu harika bir kol. Değişken ağırlık ve denge gibi hiçbir kontrolcüde görmediğimiz özelliklere sahip. Malum ülkemizde fiyatlar belli. O yüzden yurt dışından iki yüz dolar aldık. Yani DualSense Edge ve Razer Wolverine V iki Pro ile aynı fiyatta. Biliyorsunuz tüm Pro kontrolcüleri sırasıyla kanalımızda inceliyoruz. Daha önce Xbox Elite, DualSense Edge, Victrix Pro ve Wolverine V iki Pro kontrolcüleri incelemiştik. Ve ayrıca benden karşılaştırma videosu istiyordunuz. Tüm bu kontrolcüleri karşılaştıracağımız bir de video gelecek. Onun da haberini vermiş olayım. Daha önce hiçbir kontrolcüde görmeye alışık olmadığımız teknik özelliklere sahip. Ama bu özelliklerin birçoğunu da içindeki aksesuar ve parçalar sayesinde yapıyor. Şimdi bu kutunun içinde bayağı da ağır bu arada arkadaşlar. Bakalım içinden ne gibi aksesuarlar ve parçalar çıkacak. Önce buna bakalım. Ben de merak ediyorum. Ondan sonra kurulumunu yapacağız. Oyun testlerimiz olacak. Ardından da arkadaşlar size eksi ve artılarıyla görüşlerimi paylaşacağım. Hemen videoya geçmeden önce sizden rica ediyorum arkadaşlar. Henüz abone olmamış kardeşlerim, abilerim abone olarak desteklerini gösterirlerse inanın çok mutlu olurum. Bu arada beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu kutu açılışımız başlasın. Kutuyu elime aldığımda daha önceki Pro kontrolcülerden daha ince gibi bir kutu var fakat daha ağır. Arkadaşlar bu içindeki aksesuarlardan kaynaklanıyor. Birazdan açınca göreceğiz zaten neler var neler yok. Bunun yanında sağ köşesinde resmi PlayStation ürünü diye bir logo var. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş uyumlu. Aynı zamanda P C ile de tam uyumlu arkadaşlar. Yani üç platformda da çalışıyor. Kutunun içinde olanları görüyoruz. Onlara birazdan bakacağız. Ve ayrıca arkadaşlar Dünya Street Fighter şampiyonundan da yardım alınmış dizaynında. Hadi bakalım açıp görelim. Ve şöyle taşıma kutusuyla birlikte geliyor. Broşürler, kullanım kılavuzları ve stickerlar var. Güzel kumaş kaplı bir hard case koruma kutusuyla geldi. Güvenilir, sağlam bir şekilde taşıyabilirsiniz. Şimdi açalım, bakalım içinden neler çıkacak. Hı hı. Revolution beş Pro silme bezi. Yani bunun çok görmeye alışık değiliz ama gerekli mi? Çok da gerekli değil. Fakat mutlu etti beni. Hemen üst cebinde üç metrelik data ve update'leri yapabileceğimiz data transfer kablosu ve aynı zamanda şarj yapmamızı sağlayacak U S B Type-C yani tip C kablo. Kutunun ortasında gamepad'imiz ki buna ayrıca detaylı gireceğiz. Bakalım daha neler var. iki nokta dört gigahertz kablosuz bağlantı aparatı. Bu da arkadaşlar PlayStation'a ve P C'ye kablosuz olarak bağlanmamızı sağlayan ara parça. Ve bir aksesuar kutusu arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki Pro kontrolcülerde aksesuarlar her zaman ana kutunun içerisine dizilmiş ve dağılmış şekilde duruyor. Derli toplu görünseler de aslında bu şekilde bir taşınabilir aksesuar kutusunun olması gerçekten çok güzel düşünülmüş. Çok güzel dizayn edilmiş bir kutu tasarımı var. dört ekstra joystick başlığı ve yükseltmesi, harici external mikrofon, ekstra D-pad ve ayrıca iki tane onluk, iki tane on dörtlük ve iki tane on altılık ağırlıklar mevcut. Bunlar gerçekten minik dumbbell'lara benziyorlar arkadaşlar. Minik spor yaptığımız dumbbell'lara benziyorlar. Bunların nasıl kullanıldığını az sonra göstereceğim zaten.
Ve sıra geldi gamepad'imize. Revolution beş Pro şu anda ellerimde ve elime aldığımdaki ilk hissettiğim şey kalite arkadaşlar. Gerçekten kalite. Xbox Elite kontrolcüden bu yana hissettiğim kalite olarak en güzel kontrolcü diyebilirim. Bu arada farklı renk seçenekleri var. Siyah ve beyaz seçenekleri vardı ama beyazı seçtim. Beyaz gerçekten çok havalı duruyor. Ağırlığına gelecek olursak üç yüz on üç ile üç yüz kırk beş gram arasında ayarlanabilir, yani değişken ağırlığa sahip. Aksesuar kutusunu açtığımızda zaten ağırlıkları göstermiştim. O ağırlıkların kullanımını birazdan göstereceğim. Şu arkadan öne doğru gelen siyah bölgeye yarı yumuşaklığa sahip, ellerimizi kaydırmayan bir yapıya sahip. Titreşim konusuna gelirsek P C ve PlayStation dört uyumlu iki tane titreşim moduna sahip. Ne yazık ki titreşim olarak PlayStation beş oyunları uyumlu değil. Bu gerçekten üzücü ancak bunun Nacon'dan ziyade PlayStation'ın patentiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. iki nokta dört gigahertz hızlı kablosuz bağlantı ve Bluetooth beş nokta iki olarak kablosuz çift bağlantıya sahip. Biliyorsunuz Sony kendi kulaklıklarını satabilmek için PlayStation beşte Bluetooth kulaklık bağlamamıza izin vermiyor. Revolution beş Pro'nun en iyi özelliği ise herhangi bir Bluetooth kulaklığı doğrudan kontrolcünün kendisiyle eşleştirmesi ve mevcut Bluetooth kulaklığınızı PlayStation beşte kullanmanıza izin vermesi. Bu gerçekten harika. Çünkü biliyorsunuz elimizdeki mevcut Bluetooth kulaklıkları PlayStation beşte kullanamıyoruz. Pil ömrü ise on saatten fazla. Kendi uygulamasında bulunan pil yönetimi ayarlarıyla bu süre ciddi oranda uzatılabilir. Tuş takımı olarak Xbox stili asimetrik tuş dizilimine sahip. Her zaman söylediğim gibi bu tuş takımı inanılmaz kullanışlı. Bu kolların yükseklikleri ayarlanabiliyor. Ayrıca farklı formlara sahip çubuk başlıkları da takabiliyoruz. Ama bu kolların dikkat çeken yanı manyetik Hall effect teknolojisine sahip olmaları. Yani bu kollar drift yapmıyor. Drift sorununu ortadan kaldıran manyetik teknolojisi sayesinde ana bileşenlerdeki sürtünme ve mekanik aşınma önleniyor. Böylelikle hassasiyet ve dayanıklılık büyük ölçüde artmış oluyor. Değiştirilebilir ve programlanabilir dört ve sekiz yönlü D-pad başlıkları bulunuyor. Fiziksel değişimin yanı sıra yazılımsal olarak da çapraz ara yönleri aktif ya da deaktif yapabiliyoruz. Böylelikle dövüş oyunlarında istemediğimiz ara yönlere basma riski de ortadan kalkmış oluyor. Ortadaki P S button'ın altında mikrofon susturma tuşu var. Hemen yukarıdaki dokunmatik ekran ise farklı bir özelliğe sahip. Burada daha önceden belirlenmiş ve programlanmış dört tane equalizer programı arasında geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu önceden ayarlanmış equalizer modları yerine kendiniz custom olarak da programla yapabiliyorsunuz. Bunun yanında mikrofonunuzun sesini kısıp açmak için de dokunmatik ekranın altına basarak sesinizi kısabiliyor, üst tarafına basarak da sesinizi açabiliyorsunuz. Alt tarafta üç buçuk milimetre kulaklık jack girişi var. Buraya kulaklık haricinde kutusundan çıkan harici mikrofonu da takabiliriz. Üst tarafına bakacak olursak multifonksiyon tuşu var arkadaşlar. Bu tuş birden fazla özelliğe sahip olan tuşları farklı amaçlarla kullanmak üzere arkadaşlar shift görevi görüyor. Hemen yanında ortada Type-C bağlantı noktası ve kablosuz ve kablolu bağlantılar arasında seçim yapabileceğimiz bir anahtar var. Mıknatısı manyetik Hall effect teknolojisine sahip tetikleri var ve gerçekten çok dayanıklılar ve sessizler. Bu tetikleri ayarlayabileceğimiz bir de tetik anahtarları var. Bu anahtarları kilitleyerek mesafeyi çok dar, çok kısa yapabiliyoruz ya da arkadaşlar genişletip uzatabiliyoruz. Hemen ortada sol tarafta daha önceden programlanmış ya da daha önceden kendimiz custom olarak yaptığımız profiller arasında hızlı geçiş yapabiliyoruz. Tam ortada PlayStation dört, PlayStation beş ya da P C'de hangi platformda kullanacaksak onu seçme anahtarımız var. Hemen sağ tarafta ise A B C şeklinde bir seçenek var. Bu Advanced Mod, bu da klasik mod arkadaşlar. Yani klasik moda getirdiğinizde kontrolcü klasik bir DualSense, DualShock dört ya da kablosuz bir P C kontrolcüsü gibi çalışıyor. A Advanced yani gelişmiş modu seçtiğimizde ise Revolution beş Pro uygulamasını kullanarak yapmış olduğumuz tam özelleştirmeler devreye girmiş oluyor. Bu uygulamadan zaten birazdan derinlemesine bahsedeceğim. Hemen alt ortada üç buçuk milimetre jack'ın hemen üzerinde Bluetooth düğmesi var. Herhangi bir Bluetooth kulaklığımızı eşleştirmek istediğimizde bu tuşa basarak arattırıyoruz. Ve kulaklığımızı bağladıktan sonra da hemen yandaki artı ve eksi tuşlarıyla kulaklığımızdaki sese anında müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Toplam dört tane istediğimiz tuşa atayabileceğimiz ekstra dört tane makro tuş var. iki tanesi sağda solda, iki tanesi arkadaşlar şuraya gizlenmiş şekilde. Gerçekten çok hoş yapmışlar. Kontrolcüde de kavradığımızda çok rahat bir şekilde ulaşılabiliyor. Gelelim ağırlıkları nereye takacağımıza. Kolun her iki tarafında özel yuvaları var arkadaşlar. Bunları kaydırarak açıyorsunuz ve ağırlıkları bu yuvalara yerleştiriyorsunuz. Toplam üç farklı ağırlık vardı. iki tane onluk, iki tane on dörtlük ve iki tane on altılık. Yani her iki tarafa set olarak kullanıldığında kontrolcünün mevcut ağırlığına ek olarak artı yirmi gram, artı yirmi sekiz ya da artı otuz iki gram ekleyebiliriz. Bu şekilde kontrolcümüzün ağırlığını hafif ya da ağır olarak kullanabiliyoruz. Kendi uygulaması sayesinde çok detaylı özelleştirmeler yapmamız mümkün. Düğmeleri yeniden atama, tuş takımı ayarları, kısa yolları özelleştirme, D-pad'i yazılımsal olarak çapraz yönlerini aktif ya da deaktif edebilmemiz, sol ve sağ kumanda kollarının ölü bölgelerini özelleştirme, sol ve sağ tetikçilerin ölü bölgelerini değiştirme ve kalibrasyonları, L E D aydınlatma ayarları, equalizer ayarları, kolun titreşim yoğunluğunu ayarlama, yaptığımız ayarları test etme, pil enerji yönetimi ve ürün yazılım güncellemesine kadar bu uygulama elimiz ayağımız oluyor. Ayrıca bu yazılımdan Shooter Pro Mode özelliğini açtığınızda joystick'in ölü bölgesi yani dead zone'u tamamen ortadan kalkıyor. Joystick'i hareket ettirdiğiniz anda oyun anında tepki veriyor. Bu Call of Duty ve Valorant gibi milisaniyelerin önemli olduğu rekabetçi oyunlar için çok önemli. Bence bu kadar bilgi yeter. Hadi artık biraz oyun oynayalım. Öncelikle kutudan çıkan iki nokta dört gigahertz hızlı bağlantı aparatını PlayStation beşin ya da P C'nin U S B portuna takıyorsunuz arkadaşlar. Anında görüyor. Ben şu anda PlayStation beşe bağladım ve hemen bağlandı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biliyorsunuz P S button'a ortaya bastığınızda düğmeye ne yapıyorsunuz? Uzaktan PlayStation beşi açabiliyorsunuz. Yalnız bu U S B aparatla bağlanma olayından dolayı arkadaşlar PlayStation'ı uzaktan kontrolcüden açamıyorsunuz. Yani PlayStation'ı açmanız ve daha sonrasında kontrolcüyü açmanız gerekiyor. Bu diğer bütün Pro kontrolcülerde de geçerliydi. Bunun lisanslı olması hiçbir şey değiştirmemiş arkadaşlar. Yine de aynı sıkıntı, aynı sorun var. Yani önce PlayStation beşi ardından da kontrolcü açıyoruz. Hatırlarsanız daha önceki bütün Pro kontrolcülerde Call of Duty testi yapmıştık. Şimdi aynı şekilde aynı ve eşit şartlarda test edeceğiz. Evet. Öncelikle hassasiyet normalden daha hızlı arkadaşlar. Benim orijinal ayarım için bir çıt hassasiyeti düşürmem gerekebilir. Çünkü bunlar analog değil arkadaşlar. Bu kontrol çubukları manyetik çubuklar. Tamamen farklı teknoloji.
Evet. Hassasiyeti bir kademe kıstım arkadaşlar. yüzde on kadar.
Throwing grenade! Changing max! Taking effective fire! That was close. I'm reloading!
Güzel. Double kill. Şu anda kontrolcüde alışamadığım şey makro üç ve dört tuşları arkadaşlar. Birazdan oyun arasında, oyun bitince zaten göstereceğim nerede olduğunu. Ve sebebini de söyleyeceğim. Sadece zamana ihtiyacımız var.
Changing max!
İşte bu. <laughs> Hissiyatlı analog ve hassas tetiklerle arkadaşlar çok başarılı bir oynanış sunuyor. Yalnız şöyle bir şey var. Gerçekten arkadaşlar şu arkadaki demin oyun içerisinde de bahsetmiştim zaten. Makroların, yani şu arkada ekstra tuşların üç ve dört numaralısı, yani arkadaşlar hemen göstereyim size. Şu arkadaşlar kabza bölümüne, şu tutamaçların içerisinde gizlenmiş olan makrolar. Şu şekilde basmakta zorlanıyorsunuz. Yani bir gariplik hissediyorsunuz. Tuşlara basmak istediğinizde tuşa basmak yerine kabzaları böyle sıkmaya çalışıyorsunuz gibi bir durum var. Sanki yanlışlıkla basacakmışım gibi bir hissiyat veriyor. Onun haricinde diğer makrolar, makro bir ve iki çok başarılı. Başarılı bir oyun deneyiminden sonra sıra geldi artı ve eksilerine. Öncelikle arkadaşlar PlayStation beş oyunlarında dokunsal geri bildirim ve titreşim özelliği yok. Ayrıca Adaptive Trigger, yani tetik efekti de ne yazık ki yok. Bunlar büyük bir eksik. Bir diğer eksi yönünde diğer Pro kontrolcülerde de gördüğümüz gibi arkadaşlar iki nokta dört gigahertz bağlantı aparatıyla bağlandığımız için konsolu uzaktan P S button'a, yani P S düğmesine basarak açamıyoruz. Bu diğer Pro kontrolcülerde gördüğümüz bir şeydi. Ama yine de resmi lisanslı bir kontrolcüde bunu görmek pek mutlu etmiyor. Artılarına gelecek olursak benim için ve birçok oyuncu için çok önemli olan sıfır dead zone. Yani özellikle rekabetçi oyunlar için çok önem taşıyan sıfır ölü bölge Gamepad'in teknik anlamda en değerli şeylerinden bir tanesi. Diğer bir artı ise değiştirilebilir üç set ağırlık, üç çubuk boyutu ve başlığı ağırlık ve denge için tam özelleştirme sunuyor. Bir diğer en önemli artı ise manyetik drift yapmayan half effect çubukları. Son yıllarda hepimizin korkulu rüyası olan ve tadımızı kaçıran drift kaydırma problemi manyetik teknoloji ile ortadan kalkıyor. Platform başına kaydedilen dört yerleşik profil, kısa yol ve hızlı anahtarlar büyük kolaylık sağlıyor. Oyunumuzu bölmeden rahatlıkla ayarlarımızı istediğimiz zaman değiştirebiliyoruz. Diğer bir en önemli artı ise Bluetooth kulaklık bağlayabilme ve harici mikrofon. Kendi sahip olduğumuz kulaklıklarımızı kullanma özgürlüğü sunuyor. Biliyorsunuz PlayStation beş sahip olduğumuz Bluetooth kulaklıkları bağlamamıza izin vermiyordu. Ama Revolution beş Pro kendi sahip olduğumuz kulaklığımızı kullanma özgürlüğü sunuyor.
Toparlayacak olursak Nacon Revolution beş Pro, değiştirilebilir çubukları, değiştirilebilir D-pad seçenekleri, ağırlıkları ve daha fazlasıyla oyun deneyimini düzeltmek ve özelleştirmek isteyenler için harika bir seçenek. En iyi özelliği ise herhangi bir Bluetooth kulaklığın doğrudan kontrolcünün kendisiyle eşleşebilmesi ve mevcut bu Bluetooth kulaklığınızı PlayStation konsolunuza bağlayabilmeniz. Eğer sadece PlayStation beş için almayı düşünüyorsanız titreşim ve tetik efektlerinin olmamasından dolayı aynı fiyata satılan DualSense Edge kontrolü almayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde malzeme kalitesine ve ergonomisine zaten bayıldım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen istekleriniz ve sorularınız olursa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Henüz abone olmamış arkadaşlarım, kardeşlerim de destek olmak adına abone olurlarsa çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar beni Instagram'dan Konsolog T V olarak takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.